Sivas Madımak ölümsüzlerimizin değerli aileleri, genel başkanlarım, şube başkanlarım, Pir Sultan dostları, basınımızın emekçileri merhaba. Sivas Madımak katliamında katledilen 33 canımızı sırlamak için 32 yıl önce buradan yola çıkmıştık. Bugün yine buradan yola çıkacağız. Madımak ölümsüzlerimizden devraldığımız bayrağı yine onlardan aldığımız cesaretle, kararlılıkla dalgalandırıp isimlerini haykıracağız. Katledişlerinin 31. yılında başlattığımız bu anma yürüyüşümüz 32. yılında da hayata geçirerek değerlerimizi unutmadığımızı, unutmayacağımızı, unutturmayacağımızı bir kez daha haykıracağız. Burada başlattığımız yürüyüş Karşıyaka'da bulunan anıtta bizleri bekleyen canlarımızla ve yoldaşlarımızla buluşarak kitlesel bir anmaya dönüşecektir. Faşist ve şeriatçı kuşatmaya karşı gelin canlar bir olalım. Sivas'ı unutma, kabullenme, hesap sor. Şimdi basın açıklamasını yapmak üzere Genel Başkanımız, Cuma Başkanımıza sözü veriyorum. Teşekkür ediyorum başkanım.
Teşekkür ederim değerli basın emekçileri, değerli canlar. Evet, 32. yılındayız. İnsanlığa karşı işlenmiş bir suç. 2 Temmuz 93 Sivas Madımak katliamı. Ancak bugün gelinen aşamada az önce de sevgili başkanın ifade ettiği biçimiyle tam anlamıyla faşist ve şeriatçı bir kuşatmayla da karşı karşıyayız. Artık Sivas'ta da belirttiğimiz üzere Sivas'tan yükselen sadece duman değil, artık alevler de Türkiye'nin dört bir yanını yakıyor. Ve bu haliyle aslında Sivas'ta yüzleşememenin, aslında Sivas'ta hesaplaşamamanın sıkıntılarını artık çok daha yakınımızda hissediyoruz. Bu anlamıyla vermiş olduğumuz mücadele 32 yıla sınırlı bir mücadele olmayacak. Bundan sonra da gerçek anlamda bir hesaplaşma yaşanıncaya kadar vermiş olduğumuz sözün gereği olarak mücadelemizi sonuna kadar devam edeceğiz. Hesabını sorana kadar devam edeceğiz. Bu çok önemli bir şey arkadaşlar. Kesinlikle hesabı sorulmadan, bununla hesaplaşılmadan Türkiye'nin demokratikleşmesi mümkün değil. Türkiye'de gerçek anlamda barıştan bahsetmek mümkün değil. Bunun için kararlı bir şekilde yürüyüşümüz devam edecek ve aslında bugün itibariyle 32 yılı devirmiş durumdayız. 33. yıla adımımızı atıyoruz. 33. yılında bizim açımızdan özel bir anlamı olacak. 33 can, 33 yıl ve mücadelemiz kararlı bir şekilde sadece 2 Temmuz'a sığmayacak, sadece 6 Temmuz'a sığmayacak, yıl boyunca devam edecek. Türkiye'nin ve dünyanın dört bir yanında Sivas Madımak şehitlerimizi anma programlarına devam edeceğiz. Kararlılıkla sürdüreceğiz. İkrarımız var, ikrarımızdan dönmeyeceğiz. Bugün de Karşıyaka Mezarlığı'nda dostlarımızla, canlarımızla buluşacağız. Teşekkür ediyorum katıldığınız için, geldiğiniz için sevgili canlar.